Kaza Şehit Kamil ilçesi Belkıs mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre plakası ve sürücüsü öğrenilemeyen otomobil, cadde üzerinde yolun karşısına geçmeye çalışan anne ve kızına çarptı. Feci kaza sonrası anne ve kız metrelerce savrularak yere düşerken, otomobil ise hızla olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Kazayı görenlerin 101 2 acil çağrı merkezine ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin kontrollerinde annenin hayatını kaybettiği belirlenirken, ağır yaralı kızı ise ilk müdahalenin ardından yakındaki özel bir hastaneye kaldırıldı. Annenin cenazesi olay yerinde tamamlanan işlemlerin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kaçan sürücüyü yakalama ve kaza ile ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.